Merhaba, ben Fatih. Bugün City Car Driving isimli şehirde araba sürme oyunu oynayacağım. Oyunda e, kargo taşıyorsun, bir de taksicilik yapabiliyorsun. İki farklı seçenek var. Bir de oyunun kendi e, eğitim modu var. Onunla ilgili bir video çekmiştim. Daha sonra eğitim modunu geliştireceğim inşallah. Şimdi oyuna başlıyorum ve kargo modunu aktif edeceğim. Evet, oyuna başladı. Bir sipariş bulunmuş. Müşteri bir buçuk kilometre uzaktaymış. Kabul etmek için Enter'a bas dedi. Bastım, rota çıktı. Görüyor musunuz? Sağ üst köşeye bakın. Orada rota var. Yani sizin sağ üst köşeniz benim burası oluyor. Şuralarda bir yerde. Her neyse. Şimdi rotamız çıktı. O rotaya gidip yolcumu almak zorundayım. Yalnız bu oyunda e, çok önemli olan şey, hassas olan konu, bütün kurallara riayet etmemiz gerekiyor. Riayet etmeden olmaz. Şimdi sinyal vermeden arabayla e, çıkarsan ceza yiyorsun. Şimdi mesela emniyet kemerini takmazsan ceza yiyorsun. El frenini indirdim. Sinyalimi verdiğim için şu. Bak şimdi emniyet kemeri takılmamış. Hemen geldi, gördünüz mü? Ama oyunun bir bug'ı var. Emniyet kemerini B harfiyle basıp takıyoruz. Takılıp takılmadığını göstermiyor. Yani şu an takılı mı değil mi? Ben nasıl anlayacağım ki? Oyunun eksiği bence bu ya. Yoksa ben takılı e, olduğunu bilmiyordum. Bir daha B'ye bastım. Meğer çıkarmışım. Ha neyse, şu an birinci viteste gidiyorum. Nereye gidiyorum? İleriden sağ e, sapacağım. Yol zaten sağa dönüyor. Kırmızı çizgiyi izleyeceğim. üç yüz, e, bin üç yüz yetmiş kilometre. Yani bir nokta üç yüz yetmiş kilometre. Yani bin üç yüz yetmiş metre sonra yolcumu alacağım. Yolcumu. Şu an e, bakın. Bu gittiğim yol kaç şerit? dört şerit. Yani iki sağda benim gidiş yönümde, iki de geliş yönümde karşıda. E, dört şerit olduğu için şerit değiştirirken mutlaka sinyal vermem gerekiyor. Şu an birinci vitesteyim. Sol tarafta devir arttıkça kırmızıya yaklaşıyor. Bakın kırmızıya girdi. Vites büyütmem gerekiyor. De, büyüttüm. İkinci vitese geldim. Sol şeride, yani bir yan şeride geçeceksem sinyal vermeliyim. Sinyal verdim. Geçtim. Ama olmadı. Dur, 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 dur. Şimdi sağ şeride geçeceğim. Çünkü yol sağa dönüyormuş. Bunu kaçırdım. Tekrar sinyal. Aha, kırmızı ışıkta geçti yazdı. Gördünüz mü? İşte kaçırdım. Bu oyun çok hassas. Gerçekten ehliyet falan alacak kişilerin bu oyunu oynaması iyi olur. Fayda sağlayacaktır. Çünkü yani bütün kurallara riayet, riayet etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani e, hızlı mı gideyim? Şerit değiştirirken e, sinyal mi vereyim? Ne yapayım bilmiyorum. Karıştırıyorum yani. Normal araba kullanırken ben hep sinyal veririm ama bu oyunda kaçırıyorsun işte. Sinyali düşünürken kırmızıya geçiyorsun. Bak orada ışık var. Şimdi mesela yeşil yanıyor. Ben tam yaklaşınca kırmızı yanabilir diyecektim, yandı. Şimdi durmam gerekiyor. Durdum. Durdum mu vitesi boşa alacağım. Heh.
Şu anda sağa sapacakmışız bakın. Bu oyun şu anda ben sağa saparken sinyal vermezsem bana cezayı basacak. Onun için ben şimdiden sinyalimi vereyim. Heh, kırmızı yanıyor. E, vitesi bire al, heh, aldım. Tamam, bire aldım. Şimdi gaza birazcık dokundum. Ne yapacağım? Sağa sapacağım. Bu arada bakın tam sağ şeride girmezsem bu şeride gene ceza. Şu an bir sıkıntı yok. Şimdi sağ, sol şeride geçersem bakın sinyal vermeden geçersem sağda kırmızı uyarı gelecek. Bakın göstereyim size. Sinyal vermeden geçiyorum bakın. Şu kesik kesik çizgileri geçtiğim anda bak geldi. Ne diyor? Şerit değiştirirken sinyal vermedim. Bak şimdi sağa geçiyorum. Şimdi o yazı çıkmayacak. Gördünüz mü? Çünkü sinyal verdi. Yani çok hassas ve dikkatli oynanması gereken bir oyun bu. Yani yolcular bile e, kötü gittiğiniz zaman ya ani fren bile yaptığınız zaman ne yapıyor biliyor musunuz? Sizi kırmızı çizgi veriyorlar. Sizi uyarıyorlar, kızıyorlar size. Şimdi mesela hangi şeride gireceğim? Sağ şeride mi? Girdim. Tamam. Artık şeridime girdim ya. Sol şeride geleceksem sinyal vermeliyim. Evet. Şimdi gazı biraz köklüyorum. Evet. Vites ikide. üç yüz otuz metre kaldı. Yolcumu alacağım. Çok heyecanlıyım ben. üç yüz, iki yüz yetmiş sekiz. Yani hızlı gitmeye de korkuyorum. Arkadaş ikinci viteste gidiyorum. Görüyor musunuz? yüz seksen. Ha bir dakika döneceğim buradan. Bir dakika vites küçülteyim. Ana! Heh, dokundum. Geri vites, geri vites, geri vites. Bak gördünüz mü arkiler? Şimdi oradan işte dönerken hızlı gittiğim için ki ikinci viteste gidiyorum yani. Kaçırdım. Şimdi buradan biraz gazı kökleyelim. Yolcu da çok pis bir yerde ha. Binaların arasından, evinin önünden alacak adamı. Ya da kadını. Vitesi ikiye aldım. İleriden sağa sapacakmışım. Yolcu ya sağda ya solda, tam belli olmuyor. Yolcumuzu alacak. Müşteriyi bindirmek için aracın yanında durdurun diyor. Tamam, durduracağım ama müşteri nerede? Heh. Şimdi bunun yanına adama çarparsak olmaz. Atıyor, ondan sonra diyor ki almadın diyor. Yakın gelmem lazım. Heh. Şimdi bakın bunu durdurdum. El freni çektim. Heh. Adamı aldım araca. Müşteriyi aldım. Şimdi diyor ki bir kilometre yol gidecekmişiz. Müştericiğim bana söylüyor. El frenimi indiriyorum. Bak o çekilince işareti var. P yazıyor. Sol tarafta kırmızı. İndirdim, P gitti. Şimdi birinci vitese aldım. Şuradan döneceğim. Mecbur şimdi buralardan geri gidemem. Neyse ki burada yol var. Şöyle.
Evet. Heh. İleriden de bir sağ yaptım mı? Rota boyunca ilerleme. Tamam, çok güzel. Bakın bir artı aldım. Gördünüz mü? Beğen işareti var ya. Şey beğen tuşu var ya, hani beğeniyorsunuz videoları. Aynı o işaretten. Bu arada yeri gelmişken bir beğene tıklarsanız var ya, tadından yenmez arkadaşlar. Beğenme, sizin beğenmeniz bizim için çok önemli. Şimdi buradan sağa sapmayacağım, bir ileriden bakın ha. Burada sinyal vermezse hız sınırını kırmayın diyor. Hız sınırı kaç ura? Onunla gidiyorum zaten. Şimdi buradan sağa sapacağım. Bakın direkt sola girebilirim. Niye böyle bir şey yaptı? Şimdi bunu da anlamış değilim ha. Şimdi ha oradan U dönüşü yap diyor. Bak buradan ha normal trafik kurallarında ortada çift kesiksiz çizgi var ya. Ha buradan U dönüşü yapacağım. Bak çizgi açıldı. Şurada bir durayım. Şimdi burada bir U dönüşü için aynaya baktım. Araba yok. Zaten trafiği kapattım. Şimdi trafiği açacağım daha sonra. Bir yolcu götüreyim. Heh. Şimdi doğru. Yani hiç aha şerit değiştirirken sağ dönüş sinyali açık değildi. Dönüş sinyali verilmedi. Yasak yöne ge- geçiş. Gördünüz mü? O kadar dikkat ettiğim halde arkadaş bu oyun hakikaten zor bir oyun ha. Ama adam bak müşteriye bakın. Müşteri bana bir yeşil tık verdi. Bir yeşil. Aha o da gitti. Yavaş sürüyorsun diyor bak. Yavaş kullanıyorum diye o yeşili de geri aldı. Tamam, müşterilerden var ya beğeni yani yeşil puan almak çok zor. Bak rota boyunca ilerlemeden bir yeşil aldım ama yavaş sürüşten bir de kırmızı aldım. Onun için nötrdeyim yani. Artıya gidemiyorum. Bir de böyle bir sorun var. Arabayı değiştir. Heh, bir yeşil aldım. Rota boyunca ilerleme. Çok güzel. Böyle devam. Aha kırmızı! Kırmızı! Of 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 of. Gördünüz mü ne kadar eksiye düştü. Hay Allah ya. Kırmızı işte kaçırmayacaksın yani. Ben acemiyim. Ama şimdi de yeşil yapmış ya. Tamam neyse kırmızıyı kaç. Şimdi bu müşteri bize eksi verdi. Gördünüz mü? Kırmızı verdi. Şimdi onu yeşile nasıl çevireceğim? Çok zor, çok zor. Ani fren yapma bile müşterileri kızdırıyor arkadaş ya. Çok dikkatli gitmeliyim. Üçüncü vitesi aldım. Aha bir yeşil aldım ama bir tık arttırdı. Yani kırmızıyı bir tık düşürdü. Rota boyunca gitme böyle gidersen beş on saniyede bir böyle yeşil veriyor. Bak kırmızı bir tık daha düştü. Kaç diş kaldı? üç, altı, yedi diş kaldı. Oho, yedi kere daha almam lazım. Mesafe. Buradan sinyal falan vermem gerekmiyor. Çünkü yol dönüyor. Bak beş dişe düştü. Çok mu hızlı döndüm ya? Bakalım keskin dönüş. Bak gördünüz mü? Keskin dönüş dedi. Bir ceza verdi ama neyse bir tane beğeni aldık. Aa, müşteri indirecek şimdi.
İndirirken bile bakın gördünüz mü? Sıkıntı yani. Şurada durayım. El frenini çekeyim. Müşteri yolculuktan memnun değilmiş. Ne? Bir sonraki siparişi bekliyoruz. Şimdi yeşil, bakalım yeşil alıp yeşil bitirebilecek miyim? Hedefim bu. Müşteriyi alıp adamı memnun ha, bir şekilde Taksim'den, aracımdan indireceğim. Heh, bir nokta altı kilometre. Müşteri geldi. Şimdi beni bekliyormuş bu. Tamam, el freni indirdim. Şu an arabada müşteri olmadığı için kurallara uymam gerekmiyor. Hızlı gidebilirim. Ha, sıkıntı yok. İleri bas, bas gaza, bas gaza, bas, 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 bas gaza. Üçüncü vites. Bas, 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 bas. Daha çabuk. Nasıl olsa ha, şimdi buradan dönecek. Bir dakika. Burada hızlı keskin bir dönüş. O bir sürü uyarı. Önemli değil. Arada, arabada müşteri yok daha. Müşteriyi almama daha bir nokta üç kilometre var arkadaşlar. Onun için yani şu anda kurallara uyarsam ben müşteri yirmi, video yirmi dakika sürer, ondan sonra alırım. Video biter yani. Şuradan sağa keskin bir dönüş daha. Ulo. Vitesi biraz küçülteyim, devirli gideyim. Ha. Müşteriye dokuz yüz yetmiş metre var arkiler. dokuz yüz yetmiş. Kurallara pek uymuyorum. Kırmızıda geçiyorum. Bakın. Geçtim. Hız sınırını kırdım. Ne kadar kural. Aha bir dakika. Ay. Neyse şu ileriden. Yo, şu aradan geçerim ya. Dur bakayım. Şu aradan bir yol vardır elbet. Lan sakın çarpma. Ağaçların arasına girdim ya. Var yol. Yolumuz var. Şimdi şuradan bir çıkalım. Ha. Böylece belki müşteriye çok yaklaşmış. Aa yok lan, daha bir kilometre var ya. E, ben niye buraya girdim ki ya? Bir hata yaptım. Neyse o zaman şuradan şöyle hızlı bir şekilde kestirmelerden basayım. Tekrar ana artere çıkayım, ana yola. La, yılbaşı ağacını gördünüz mü? Noel hediyeleri var. Buradan sola. Şuradan kırmızı da geç. Buradan sağa. Bas gaza, bas gaza. Şimdi yola biraz araç koyalım mı arkadaşlar? Mesela burada bakın bir durdurayım. Tamam mı? Araba şuradan trafik mesela yüzde on, yüzde on, yaya da koyalım yüzde on, devam edelim. Bakın hemen arabalar çıkmaya başladı. Gördünüz mü? İkinci vites kırmızıda geçtim. Basıyorum. Bu araba biraz yavaş bir araba. dört yüz metre kaldı. dört yüz metre sonra müşteriyi alacağım. üç yüz altmış metre. Şurada bir yavaşlayalım.
Evet, şimdi bakın buradan böyle dön. Ha, müşterinin yerini gördünüz mü küçük haritada? Şuradan geçeyim. Şimdi buradan hemen sağ yapıyorum ve müşterimi alacağım. Buradan da sağa bayağı yaklaştım. Evet, müşterimin önüne kadar geldim. Adama çarpmadan aa, durdum. El frenini çektim. Biraz uzak mı durduk ya? O zaman bir dakika. Biraz geri yapayım. Heh, müşteriyi aldım. Şimdi bundan sonra çok önemli. Bakalım. Bakın şu an nötr. Çizgi beyaz. Ne diyor bu ya? Durdukça sağa dönüş sinyal flashörü. Ya tamam, bırak şimdi bu işleri. Al. Hemen de müşteriyi etkileyecek ya. Şimdi arkadaşlar müşterimi memnun etmeliyim. Onun için yoldan çıkmadan çok dikkat. Çok zor o ya. Çok zor. Bakın. Hakikaten çok zor yani arkadaşlar. Müşteriyi memnun etmek gerçekten zor bu oyunda. Hele ehliyet al bak. Of of of. Ben onu bitiremedim yani. Yani iki üç şey yaptım eğitim ama zor yani. Sonra gene onunla ilgili video çekeceğim. Şimdi buradan sağ sinyal vermedim. Rota boyu. Aha, bir yeşil aldım. Sinyali kapatayım. Çok iyi. Vitesi biraz büyüteyim. Bir yeşil daha. Hadi koçum. Yavaş sürüş diyor ya. Üçüncü viteste sürüyorum. Arkadaş ya. Yapmayın bunu ya. Bu kadar zor müşteri olmayın ya. Ulan bana oluyor ya. Üçüncü vites. Yavaş sürmüyorum ki arkadaşlar. kırkla mı gidiyorum ya? kırk rota bu. Ha, bir yeşil. Ee, ileriden döneceğim. Ha, bir dakika. Şuradan sinyal verelim şöyle. Evet, sinyali verdik. Bakın puan, ceza puanı almadım yani. İleride ha şu sağ şeritten ben sinyal vereyim de neme lazım belli mi olur. Evet, üç diş oldu. üç diş. Çok heyecanlıyım. üç diş çok iyi ha. dört dişe bile çıkar. Şimdi bir dakika, sol sinyal. Ay bir dakika. Sağ sinyal. Yavaşla. Yavaşla lan. Ani frenleme dedi ya. Yapma bunu be. Neyse, üç dişte devam. Üç diş çok iyi. Üç diş hadi. Altına düşme sakın ha. Oh. Dörde çıktı. Oh. Şimdi e, çarpmadan gidersem bu dişler de arttırabilirsem var ya. Of. Bir dakika, buradan nereye? Nereye? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Karar veremedim. Doğru mu girdim? Doğru girmişim, tamam. Pek anlayamıyorum bazen bu navigasyon çizgilerini de.
Vites ikide ve burada üçe atamam yani arkadaşlar. Yani yavaşla demesin artık bana, değil mi? Bu hız normal yani. Heh, bak rota boyunca ilerleme. Teşekkür ederim müştericiğim. Böyle ol canımı ye ya. Şimdi dümdüz gidecek. Şimdi üçe atabilirim. İleride ışık var mı ya? Bakayım. üçe attım. Sola geç. Sinyal verdim. Sola geçtim. Sinyali kapadım. Çok iyi. İleriden sağ göbek varmış. Göbekten sağdan bir, iki, üçüncüden girecek. O zaman ben bir sağ sinyal vereyim. Ha, çok iyi. Çok iyi, gördünüz mü? Dişlere bakın, dişlere. Yeşil yeşil. Rekorumu kırıyorum ha. İlk defa bu kadar iyi yeşil bir müşteri, baksanıza ilerle memnuniyetini dile getiriyor adam. Aha bir dakika, şimdi burası biraz riskli. Burada biraz hız keselim. Vitesi bir düşürelim. Ya sağa doğru biraz daha yavaşlayayım şöyle. Yavaş yavaş şöyle bir. Ben şöyle yapayım, bir sinyal vereyim de ceza yemeyelim ya. Ceza yiyorum sonra. Vites ikide. Yürüsene oğlum. Niye gitmiyor la? Sinyal, sinyal, sinyal. Ne oldu ben göremedim ha. Ceza geldi mi? Çok hani bir sağa bir sola bak. Ana, yanlış yere girdim. Gördünüz mü? Ama neyse ya, çok yeşil puanlarım devam ediyor. üç yüz otuz yedi metre kaldı arkadaşlar. Yavaş sürüş mü? Ula al sana üçüncü vites. Heh. Hadi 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 hadi. Buradan sağdan. Hı. Vallahi ne kadar zor değil mi? Şimdi diş yeşil dişlerde ama hala. Ya benim de anlamadığım e, yollarda hızı yazıyor mu ben mi göremiyorum? Ha, müşteri indirin diyor. Tamam. Ani frenleme. Bak buradan bir diş gitti. Gene ani frenleme. Daha ne anisi ya? Ama bak dokuz derece birim aldım. Gördünüz mü? Bu sefer işi başardım. Yani müşteri memnun olduğu için parayı fazla verdi. Puanı fazla verdi. Ve daha çok param oldu. Daha e, ilerledim yani. Kendimi geliştirdim. Tamam. Şimdi bir müşteri daha varmış. Bununla uğraşmayacağım. Bir sonraki oyunda, başka bir oyunda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.